Arkadaşlar diğer konu cinlerin nefisleri var mıdır? E, cinler e, insanlar gibi nefis sahibi midir? Nefisleri olacak ki sınanması zor olsun. Sınanmasında kendini tanısın. Kendisini kendisiyle yüzleşmesine vesile olsun Allah onun. Bundan dolayı insanlar nasıl dünyaya ruh, beden ve nefis üçlüsüyle geldiyse şey, cinler de ruh, beden ve nefis üçlüsüyle gelmiştir. Yine tekrarlıyorum. Diğer videolarımda anlattım. Onların bedenleri madde alemindeki bedenleri, enerji bedenleri öldüklerinde dünyaya bırakacaklar. Bundan dolayı hem ruhları vardır, hem nefisleri vardır, hem de bedenleri mevcuttur. Öldüğü zaman biz nasıl etimizi toprağa e, gömülecekse onlar da öldükleri zaman toprağa gömülecekler. Gömülecekleri bir enerji bedenlerine sahipler. Sadece kodlarımız farklı. Bundan dolayı nefislerine uyma, e, ruhunun e, dediklerini yapma, e, tasdik ettiklerini uygulama, e, ondan sonra ruh mu, be, ruhunu ve nefsinin arasında kalmış bedenini eğitme, e, zikirle mi iştigal olacak, küfürle mi iştigal olacak, nefsine mi uyacak, e, yoksa ruhunun Allah tarafından emrettiğine mi uyacak? E, bu durumlar sınanma durumu. Dünyaya sınanmaya geldik. E, neyle sınanacağız? Nefsimizle sınanacağız. Neyle sınanacağız? İnsanlarımızla sınanacağız. Ailemizle sınanacağız. Evlatlarımızla sınanacağız. En yakın dediğimiz dostlarımızla sınanacağız. E, arkadaşlarımızla sınanacağız. Dost gibi görünen aslında yıllarca yanımızda düşman olarak barınmış. Sadece bizi e, böyle mercek altında tutup da e, ne yaptığımızı kontrol etmek ve kıskançlık duygularını da bu şekilde e, sindirebilmek için yanında bizi bulunduran e, asıl onlar tehlikeli. Onlarla sınanacağız. E, kiminle sınanacağız? En yakınlarımızla sınanacağız. En yakınlarımız bizim doğuştan kim oluyormuş? Nefsimiz ve ruhumuz oluyormuş. Bedenimiz de bunların arasına girip savaşta hangisinin yanında olacak? E, Allah da tabii ki e, bizi de sınayacak. Siz çocuklarınızı sınamıyor musunuz? Çocuklarınızı sınıyorsunuz. Yeri geliyor annenizi babanızı deniyorsunuz. Yeri geliyor en yakın dostum dediğinizi deniyorsunuz. Allah bizi niye denemesin? E, Allah, hükümdar da Allah, kral da Allah, yeryüzünün ve gökyüzünün kraliyeti de, tüm evrenlerin kralı da Allah. Allah da bizi tabii ki sınıyor. E, Allah hepimizi doğru yola eriştirsin diliyorum ben. Yanlıştan muhafaza eylesin. Şeytanın şerrinden, hilelerinden muhafaza eylesin. E, cinlerin de beden, ruh ve e, Şeytanıyla beraber, nefsiyle beraber gelmiştir. O nefis böyle canınızın bir şey çekmesi nefsi değil, bildiğiniz e, şeytandır. Şeytan, nefis, şeytan nefistir. E, şeytan eşittir nefis, eşittir insan, eşittir e, ruh üçlüsüyle birlikte bir arada dünyaya gönderildik arkadaşlar. Yani hepimizin yanında bir şeytan var zaten. Cinlerin gelmesi zaten bir maddesel bir e, enerji duvarına bağlı. Cinler, ay cin geldi yanıma diye korkmanıza gerek yok. Yanınızdaki şeytandan korkun. Görüşmek üzere e, başka bir konuda. E, kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız ve sorunlarınızda yardımcı olurum. Yorum yapabilirsiniz. Kabone, ab- kanala abone olmak bedava. Cebinizden herhangi bir şekilde para çıkmayacak. Belki iler, çünkü çok fazla video koyacağım. Ben R iki videoları, e, biyoenerji, kuantum kozmik enerji, R iki birinci, ikinci, üçüncü aşama, master aşamaları, e, bunlarla ilgili, evrenle ilgili, kodlamalarla ilgili birçok videolar koyacağım. En azından e, bakarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Bundan dolayı abone olabilirsiniz. Yani ben buraya abone ol bile yazmıyorum, abone olabilirsin yazıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere başka konularda. Hoşça kalın.